Kurban çeşitleri. Kurban denince akla ilk gelen, aksine bir kayıt olmadığı sürece Kurban Bayramı'nda kesilen hayvandır. Bu şekilde belirli bir vakitte belirli şartları taşıyan ve usulüne uygun olarak Allah rızası için kesilen hayvana udhiye denir. Bizim bu kitapta anlatıp açıkladığımız kurban çeşidi budur. Hac ve umre ibadeti esnasında haremde kesilen kurbanlara hedi adı verilir. Koyun, keçi gibi küçükbaş hayvanlardan olan hedi kurbanına dem, deve, sığır gibi büyükbaş hayvanlardan olana ise bedene denir. Hedi kurbanı nafile ve vacip olmak üzere ikiye ayrılır. İfrat haccı ya da sadece umre yapanlar yükümlü olmadıkları halde isterlerse Allah rızası için nafile kurban kesebilirler. Temettü ve kıran haccı yapanlarınsa harem bölgesinde şükür kurbanı kesmeleri vaciptir. Hac yasaklarının ihlal edilmesi veya hac ve umrenin vaciplerinden birinin yerine getirilmemesi nedeniyle ceza kurbanı kesmek vaciptir. Hac zamanında ya da hac ayları dışında haremde kesilmek üzere adanan kurbanların kesilmesi de aynı şekilde vaciptir. Dinen yükümlü olmadığı halde kişinin Allah rızası için kesmeyi kendisine zorunlu kıldığı kurbana adak kurbanı denir. Kişi kurban kesmeyi bir şarta bağlı olarak adamışsa, o şart gerçekleştiğinde adağını yerine getirmelidir. Herhangi bir şarta bağlı olmayan adaklarsa istenilen zamanda yerine getirilebilir. Bununla birlikte ilk fırsatta yerine getirilmesi daha uygundur. Çocuğun doğumu nedeniyle Allah'a bir şükran ifadesi olarak kesilen kurbana akika kurbanı denir. Cahiliye döneminde yalnızca erkek çocuklar için kesilen bu kurban, Hazreti Peygamber'in uygulamasıyla birlikte kız çocukları için de kesilmeye başlamıştır. Akika kurbanının çocuğun doğumunun yedinci gününde kesilmesi ve aynı gün saçlarının tıraş edilerek çocuğa isim verilmesi müstehaptır. Günümüzde bazı çevrelerde kabir kurbanı ya da ölü kurbanı diye ölen kimse adına kurban kesenlere rastlanmaktadır. Dinimizde böyle bir uygulama yoktur. Ancak ölen kimsenin buna dair bir vasiyeti varsa yerine getirilir. Bununla birlikte bazı İslam alimleri sevabı ölene bağışlanmak üzere kurban kesilebileceğini ifade etmişlerdir.